Merhaba arkadaşlar, Meccanen'e hoş geldiniz. Yaz şampiyonasındayız. Üçüncü tura geldik. Bir ilk turla ilgili bir tane video atmıştım. İkinci turun sonuyla da alakalı bir video atmıştım. İki videoyu da zaten peş peşe attım. Peş peşe devam etsin diye bu üçüncü videoyu da çekip atıyorum kısmetse. Şimdi arkadaşlar, üçüncü turumuzda öncelikle logo var. Peşinden 5-7 yıldız arası bir oyuncu var. Ondan sonra 15'e 15 dinlenme paketi ve moral paketi var. Sonunda da 60 tokenlık ve artı özel başarılık bir ödülümüz var. Bakalım bunları başarabilecek miyiz? Öncelikle oyna diyerek başlıyorum. Seviyemiz 71. Her şeyi fullledik. O güzel en azından. Moral olarak da iyi pozisyondayız. Şimdi başlıyoruz bakalım. Evet, bakalım rakip kim gelecek? Premium logo ödülümüzü alarak başlayabilecek miyiz? Rakip 79'luk bir seviyede. Bana göre çok farklı değil. Bakalım. İki bekle oynuyor. Kanatları kuvvetlendirmiş. Ortasını boşaltmış gördüğünüz gibi. 2, 2, 2, 2, 1, 1 şeklinde bir sıralaması var. Hemen topa sahip olma bonusu vereceğim. Maç başlar başlamaz. Ben de böyleyim. Tanıdık geldi sanki Awesome FC. Evet, ilk ataklarda geliyor rakip. Evet. Biz de bu arada ben de hemen şöyle taktiklerimi... Teşekkürler arkadaşlar desteğiniz için öncelikle. Taktikler normal. Sağ kanattan oynuyorum. Bu turun başından beri arkadaşlar sağ kanattan oynuyorum. Bu arada yüksek preste başlayayım. En azından golü attıktan sonra bakalım rakip bu şekilde geliyor. Ben de bu şekilde karşılık veriyorum. Rakip ortadan saldırıyor. Ben de ortayı kuvvetlendirmiş durumdayım ama kanatları da kuvvetli. Bilmiyorum duruma göre ne yapabiliriz. Şimdi öncelikle tabii rakibe inceleme şansımız olmadığı için bu turnuvada hani rakibe göre taktik de çıkamıyoruz da. Dolayısıyla yapabileceğimiz şey maç içerisindeki taktikleri biraz değiştirebilmek. Ona göre 11 ile hatta 11'in arkasındaki yedeklerle girebilmek derken çok güzel bir aradan kaçtı ve golünü attı. Şu an 1-0 önde. 15. dakika. Oo, bu hiç güzel değil arkadaşlar. Serbest vuruş ustasıysa diyecektim. Serbest vuruş ustası değil. O bir tane daha. Yapma be sistem, yapma be. Yani arkadaşlar bu biraz hani hoş olmadı açıkçası. Ama şu an yapmamız gereken bir şey var. Hani neyse biraz sağ kanattan ilerleyelim hafifçe. İlk 20 dakikayı geçtik. İlk 20 dakikada 2 gol yedik ama yani bunun karşılığını vermemiz lazım diyecektim. İlkini verdik. 2-1. Yani şu an gördüğüm, ben zaten Sarı Fırtına bu turnuva başından beri arkadaşlar bütün maçları Sarı Fırtına'nın kanadından oynuyorum. Yani böyle deneyeyim dedim. En azından nereye kadar gidecek bir görelim diye. Bakalım bu maçta da kilidi yine Sarı Fırtına'yla açabilecek miyiz? Şu an rakip ortadan saldırıyor.
Kenarlardan saldırıyor pardon. İki kanattan da. Orta alanı kendi defansının orta göbeğini güzel tutmuş. Ben de şu an Sarı Fırtına'yı sağ kanatta oynatıyorum. Alıştığı yerde. Ama biliyorsunuz son özel sponsorluk ödüllerinde AMC özelliği de vermiştim. Yani açıkçası güzel, güzel geliyordu gerçekten. AMC özelliğini dolayısıyla o orta alana da çekebilirim. Yani şu merkeze ki rakibin gördüğünüz gibi DMC'si yok. Oraya çok rahat bir AMC pozisyonu sokabilirim. Hatta şu an beklediğim hata. Şu Ergun plağı alıp şu Tazmanya dursun. Şuraya çekelim. Evet. Erken bir değişiklik oldu ama şu şekilde bir yapıyla devam edeceğiz. Ergun plağın avantajı gelecek. O da zaten ortası boş. Ben de ortayı çok doldurmadım o yüzden. Ama şu rakip saldırı için, şu merkez göbekten saldırı için iyidir. Evet, Kapan Cemil'imiz güzel. Şu an arkadaşlar evet, buluşması bile kötü aslında ama şu an yapacak çok bir şeyimiz yok. Dediğim gibi rakibe karşı şu noktadan saldırmaya devam edeceğiz. Bu arada 50'ye 50 topa sahip olmalarda beraberiz. Sarı kartımız yok. Serbest vuruş 2 tane kullandı. İkisini de attı zaten. İyi tuttuk. Şu an arkadaşlar yani o da benim sol kanadımdan geliyor açıkçası. Ben ne kadar ona sağdan saldırıyorsam o da bana soldan geliyor. İlk yarı 2-1. Rakibin merkezi yani 4-6 numaraları oldukça zayıf gözüküyor şu an gözüken. Forvet hattını da yani 20 numarayı, 22 numarayı ve 9 numarayı şu üçünü çok iyi güçlendirmiş gördüğünüz gibi. Dolayısıyla onun sağ kanadı benim sol kanadım. Dolayısıyla ben sol kanadı biraz daha güçlendirebilirim bu noktada ama ben de saldırıyı sağ kanattan seçmişim. Dolayısıyla biraz ters tarafa düşmüş olduk. Şu an iyiyiz en azından. Rakip bir oyuncu değişikliği yaptı. Bakalım kimi aldı? Süleyman'ı almış. Stungan'ı çıkarmış. Süleyman dediğimiz oyuncu. Ha, bu sefer ben korner kullanıyorum. Hadi bakalım. Kornerlerim iyidir arkadaşlar. Hemen rakibin Süleyman dediği nerede? Sol kanada almış yine. Sol kanattan yine saldırmaya devam edecek yani. Dolayısıyla şimdi madem bu taktiği biliyoruz. Ama şu an mevcut olan sistemi de bozmak istemiyorum. Yani iki arada bir derede kalmış gibiyiz. Dur bakalım. Ama şu an orta alandan top çıkartamıyoruz. Bu kötü geldi ama atamadı.
Şimdi şöyle bir şey mi yapsak? Şu an henüz yorulan bir oyuncum yok ama oyuna sokabileceğim bir Kara Murat'ım var. Kara Murat'ı şu bölgeye alıp DC alabilirim. Yaman Hamdi'yi alamam. Mantıklı değil. Forvet hakkımı da Ergun Plak'la kullandım zaten. Dolayısıyla şu an alacağım bir oyuncu daha var. Şu 94 numaranın yerine. İleride Tazmanya canavarının yerine bunu alabilirim. Ama şu an hala geliyor ve benim hala bir üstünlüğüm yok. Evet, normalden arkadaşlar hücuma geçiyorum. 60. dakikaya geldik. Ve bundan sonraki bonusu da hücuma vereceğim. 60. dakika itibariyle. Evet. Şu an yine sağ kanattan oynuyorum gördüğünüz gibi. Taktiklerde hücum haricinde ve yüksek pres adım adamı haricinde bir değişiklik yapmadım. Ergun Plak'ın zaten ortası, yani şu orta noktadaki pozisyonu bile bana yeterli aslında. Ortaya güç vermesi açısından. Ama şu an hala bir başarı sağlayamadık. 2-1, 70. dakikalar tehlikeli açıkçası. Yani yine kısmet benden yana çıktı ama bunu çok fazla zorlamamak lazım. Gerçekten çok fazla zorlamamak lazım. Tazmanya canavarı yerine Kara Murat'ı oyuna alıyorum arkadaşlar. Merkez göbeğin ortasını korumak üzere. Damper Davut'u geri çekiyorum. Yetmedi. 3-1 yaptı. Şu an arkadaşlar eğlenmek üzereyim. Duvar Necmi'yi yaptık pardon. Damper Davut demişim. Şu noktada sağ kanattan değil ortadan yapıyorum. Sarı fırtınayı ortaya çekiyorum. Maestro'yu biraz sağa alıyorum. Ergun Plak'ı da yanına koyuyorum. Şu şekilde bir yapı düzüyoruz arkadaşlar. Ve hücum olarak kalsın. Sert hücuma geçmedim. Bir oyuncu değişikliği daha yaptı arkadaşlar. Hayam girdi. 81. dakikada 2 gol bulmam imkansız değil. Ama çok kolay da değil. Hele gol adım adım ben geliyorum dedi. Evet. 85. dakika hala vermedi bir şey.
Evet. Şimdi ben buradaki kendi açımdan hatamı söyleyeyim öncelikle. Rakibin DMC'si yokken direkt ortadan saldırmalıydım. Açıkçası sarı fırtınaya bu noktada biraz fazla güvendik herhalde. Ki ben oradan geçer dedim. Geçti ama gördüğünüz gibi ortadayken geçti. Sağ kanattan geçemedi. Evet arkadaşlar, 3-2 ile şu an tura veda ettik. Elendik. Bakalım ne diyecek. Evet arkadaşlar, teşekkürlerimi borç bilirim. Şimdi ne oldu? Oho, katıl 19 token. Kusura bakmayın arkadaşlar, ben 19 token verip bu özel forma, özel logo veya daha fazlası için bu tura daha fazla katılamam. Evet. Ama bu noktada, bu noktaya kadar gelmek güzeldi, tamam. Ayrı bir şey. Burada arkadaşlar eksik olan kısım neydi? Bence eksik olan kısım rakipteki değişimi görüp sarı fırtına tamam buraya kadar bizi taşıdı ama artık onu daha iyi oynaması gereken yere rakip tekniğine göre almam gerekiyordu. Kendimde bunu buluyorum eksik olarak. Hemen hatta şöyle kadro üzerinden göstereyim. Gerçi siz de çok net bir şekilde gördünüz. Bu başka bir takım tabii ki. Şimdi rakibin şurada DMC'si yokken sarı fırtınayı burada tutmak hala çok mantıklı değildi. Sarı fırtınayı AMC pozisyonuna çekip şuraya bir şey alabilirdim veya şöyle çift AMC yapıp şunu sağa alırdım. Sansar'ın yerine gerekiyorsa, Sansar çünkü ML pozisyonu yok. Ya şunu şöyle alabilirdim veya direkt ML olan, özellikle olan kamyonu alırdım oyuna. Çok güzel bir özelliği yok açıkçası. Başarı seviyesi düşük ama sırıtmazdı belki. Şurayı alırdım. Olabilirdi. Orta göbek aslında iyiydi ama başarılı olamadı. Ki defans oyuncum gördüğünüz gibi 119'lardaydı. Ama tabii rakibin özelliklerine bakmak önemliydi. Rakibe göre güzel bir taktiği, en azından oyuncu kadrosunu, oyuncu zenginliğini taktikle bütünleştiremedim bu oyunda. Yani Sarı Fırtına şu ana kadar sağdan kaldı ve götürdü, duman etmişti. Ama bu sefer edemedi. Bunu görmüş olmama rağmen ortaya almakta geç kaldım. Açıkçası bu. Hatta şöyle ileri alıp forvet arkası bile yapsam iş görürdü büyük olasılıkla. Peki bunları niye şimdi söylüyorum? Geç kaldım. En azından bir dahaki sefere siz yapmayın diye söylüyorum arkadaşlar. Evet. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Dolayısıyla yaz olimpiyatları, pardon, yaz oyunlarının sonuna geldik. Bu iki oldu. İlk videoda da yaz olimpiyatları diyerek açmıştım. Neyse, yaz olimpiyatları değil arkadaşlar. Yaz oyunlarının sonuna geldik. Benim için son. İnşallah siz devam edersiniz. Başarılarınızın da devamını dilerim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.